Evet arkadaşlar, bugün Steal a Brainrot'ta gelmiş geçmiş en büyük güncelleme olacak ve güncelleme geldi. Şu yukarıya bakın.
Yes be, yes be.
Oha, şuraya bakın.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Joglo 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 diye bir evler var. Böyle Hononini diye evler var. Yukarıda böyle garip garip.
Tekne geldi, tekne.
Tekne mi geldi? Bu ne?
Krupuk pagi pagi. <laughs>
Abi dakika, baksanıza bacaklarımız ıslanıyor.
Ya ben niye binemiyorum ya bu tekneyi? Niye binemiyorum?
Bu tekne Aura teknesi. Bunu biliyor musunuz?
Bilmiyorum ama şunu satın aldım. Oo arkadaşlar, bu teknenin içinden brainrot geliyor ve satın alabiliyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu an her yer su oldu. Su içindeyiz.
Arkadaşlar bu arada herkes gelsin ve benim tişörtümdeki Brainrot'a baksın. Bunun adı Meowl.
Evet, bu brainrot OG brainrot olarak gelecek değil mi Eymoş?
Evet, OG olarak gelecek. Bunu seven herkes yorumlara bir tane baykuş, bir tane de kedi emojisi atsın.
Baykuş ve kedi emojisi mi? Tamam. Oo arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dümen gibi bir şey var. Şu an bir dakika, burası gemi mi yoksa? Gemiye mi çevirdiler?
Evet.
Olamaz. Duvarlar kırılmış.
Duvarlar mı kırılmış? Neredeki duvar? Aa, duvarlar kırılmış arkadaşlar. Gemimiz su alıyor galiba. Burası gemi gibi olmuş. Çok güzel olmuş. İnanamıyorum. Gelmiş geçmiş en büyük güncelleme dedim arkadaşlar, dedim.
Yeni bir tane etkinlik geliyor arkadaşlar. Bir tane çubuğa mı ne çıkacakmışız?
Çubuğa mı çıkacağız?
Ne?
Oh, kuru pagi pagi yeni brainrot gördünüz mü? O Emoş %1'lik bir şey diyor.
Evet yukarıda. Aa, bir dakika geldi mi? Geldi geldi geldi.
Nerede? Nerede? Oha, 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 burada, burada, burada. Tırmanın.
Çubuğa tırmanın, çubuğa tırmanın.
Hediyeler var.
Tırmanın tırmanın, çabuk çabuk çabuk.
Tırmanın, tırmanın. Açtım, bunu da açtım. O ne çıktı? Oo, Pagramat Mati. Aa, Pagramat'ın kız versiyonu.
Bebekliğe benziyor bunlar.
Sana mı benziyor? Ne alaka bunların? Bunlar pembe.
Tiplere bakın, çok tatlılar.
Çok tatlılar. Bunları satın alalım. Bir dakika, bir tanesini satın aldım. Alamadım. Aldım mı? Aha, aldım, bir tanesini aldım. <laughs> Ve diyor ki arkadaşlar yeni OG Meowl, tabii ki OG brainrot olduğu için zor bulunan bir brainrot olacak.
Bunu da ben aldım.
Eğer güncellemeyi beğendiyseniz, ki ben çok beğendim, birer tane like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Miyav'ın eventi şimdi spawnlanacakmış bir kerelik.
Ne?
Aa, nasıl?
Ciddi misin?
Ya gelirse?
Evet ama gelmeyecekmiş ya, event sadece.
Eventi geldi. Bir şey patladı ama eventmiş.
Çilek etkinliği de gelsin ya. Çileği de bir görseydik. Ayaklarımı yıkıyorum. Şuna bakın.
Arkadaşlar gerçekten her yerimiz ıslandı ve yeni etkinlik böyle gördüğünüz gibi bayrak bırakıyor. Sanki Brezilya etkinliğinde de bırakıyordu ya arkadaşlar. O, ne oldu?
Ne oldu?
Bu ne?
Kedi etkinliği.
Miyav mı bu? Miyav miyav.
Miyav mı? Aa, gördüm.
Bakın yukarıda miyavlar var, uçuyor.
Aa, yukarıdalar arkadaşlar. Bakın bunlar yeni brainrot OG olacak. Ama bakın böyle her yerde var, gördünüz mü? Ya bir kere de spamlasaydı ya.
Lia çabuk gel. Çabuk gel. Şunu kazacağız. Çabuk.
Nereye kazacağız? Neredesin?
Gel gel gel. Gelin gelin, şuna vurun bir tane. Vurun, düşsün aşağıya.
Ay, öyle bir şey mi? Hani düştüm aşağıya. Öyle bir şey mi olur ya?
Öyle bir şey olmaz ki.
Ya keşke bunu alabilsem. Aa, nasıl? Aa, uçtu.
Uçuyor kedi. Aa, kedi vurdu.
Aa arkadaşlar, bu da demek ki yapıyormuş. Oo, bu da bir trade. Kedi trade bebekle, gördün mü?
Onu alalım bakın. Bir daha gelmeyecek bu etkinlik. Çok değerli olur.
Çok
Güzel bence. Vuran brainrotları alalım, evet.
İnanamıyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Söyle.
Buradaki Witch Fuse'una yeni bir tane brainrot eklenmiş. O da Reaper Chicleteira.
Ciddi misin? Çikletera mı? Nasıl ya? Nasıl yapacağız onu?
Evet.
Nasıl yapacağız?
Aha diye koş koş bir daha vurdu kedi bak.
Arkadaşlar ama Lirile Larila'ya vurdu. Şimdi base'imizde Lirili Larila mı olacak ve kedi kulaklı mı olacak gerçekten?
Olacak.
Kuyruğu da var.
Baba senin mi? Emotion üstünde mi? Ben bir şey görmüştüm ya. Bir dakika bir bakayım.
Evet, Eymoş'un üstünde.
Aa evet bende o.
Bambu bambu Aa arkadaşlar bambu şeklinde sahur. Semi yürüyor.
Bambu bambu sahura ne oluyor ya? Nasıl bir şey o?
Of, su eventinden geliyor işte. O kayık vardı arkadaşlar. O kayıktan %1 ihtimalle çok iyi bir şey çıkıyormuş.
Şuraya bakın.
Ne oluyor? O su akıyor burada. İnanamıyorum. Ne oluyor?
Taşıyacak taşıyacak şimdi.
Taşıyacak mı? Ben yukarı... Aha geliyor.
Tekne geldi.
Geliyor.
Tekne geldi.
Aa, bambu bambu sahur geldi gerçekten ya. Bu etkinlik çok güzel olmuş. Şaka mı bu etkinlik? Dünyanın en iyi etkinliği falan.
Müthiş.
Biz hani balık tutacaktık. Nasıl tutacağız?
Evet, balık nasıl tutacak onu söylemediler ve ben boğulacağım birazdan, baksanıza.
<laughs> Arkadaşlar bebekliğe resmen baksanıza omzuna kadar su geliyor.
<laughs>
Kış geldi ama su yeni geldi ya. Keşke yazın gelseydi, yüzerdik.
Oo arkadaşlar kedi de vuruyor. Bakın buna kedi vurdu, hem de şeker vurdu ve kuyruğu. Kedi vuranların kuyruğu geliyor ve kulağı geliyor. Çok güzel ya.
Lia sana bir şey söyleyeceğim. Haftaya yeni base gelecekmiş.
Evet, limited bir base olacak ve yeni Halloween brainrotları gelecek. Ve şu an etkinlik saat 4'te arkadaşlar. Aslında 10'da oluyordu, saat 4'te yaptı. Alelacele geldik ya.
Yaşasın ya, artık ben gelebildim buna, çok mutluyum.
3 tane yeni trade geldi şimdi. Kedi, Endonezya, bir de ne gelmişti ya?
3 tane mi gelmişti? Kedi geldi, Endonezya geldi, bir tane daha mı geldi?
2 tane geldi.
2 tane geldi. Aa, bir dakika. Aa, bir dakika, yeni şans eklemiş.
Bir dakika. Nasıl yani 16x falan mı bu? Kaç olacak?
Hayır hayır. 10x 10x. Geçen gün söylemişti.
Evet, 10x yeni şans arkadaşlar. 10x.
Basacakmış.
Basacak mı? Şimdi basacak.
Evet basacakmış. İleride basacakmış. Birazcık sonra.
Oh, arkadaşlar kesin bak Secret 10x şansta da artık bir Secret gelir diye düşünüyorum. Ne dediniz? Gelir mi yani?
Bence de.
Gelir ya. Umarım gelir. Aa, şunu bir alayım arkadaşlar. Endex için lazım olabilir. Çok güzel. Şu an var ya. Oo, Taco da vurdu. Baya güzel bir etkinlik ya. Yeni bir Brainrot'u gördünüz mü? Bakın bu da yeni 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 bir brainrot. Kurupak pagi paki.
Ana bu neymiş?
Ne bu ya? Patates mi acaba bu?
10x!
10x!
10x geldi.
10x!
10x.
10x! İnanamıyorum.
Hiçbir şey gelmiyor. Pipi kivi geldi.
Pipi kivi mi geldi? Peri birleştirme şansı aktif edildi diyor. Baksanıza her yer su olmuş ya.
Çabuk bas bas bas, buna bas buna bas. Çok güzel bir şey çıkabilir.
Nereye basayım? Nereye basayım?
Şans verdi, şans verdi. Buradan daha yüksek şekilde Eviledon çıkabilir.
Ama nasıl ya? Ne koyacağım ki bunun içine? Çok değerli secretlarım var. Hepsini koyamam ki.
Hadi bir OG brainrot ya.
Bir deneyelim, şansına bakalım.
Aa, o zaman şunları koysak mı ya? Ne koyayım? Job Job Sahur'u koyabilirim. Ne dedin?
Bence secret koy ya. Mesela şunu koy, şansı kaç artıyor bakalım.
Bunu mu koyayım? 67'yi koyuyorum o zaman. Diamond 67 koyayım mı?
Koy.
Oha, 5 kişi miyavlı çıkarmış 12 şansta.
Hadi canım.
Nasıl ya?
OG Brainrot'u mu çıkartmış?
Evet. Evet, çıkartmışlar gerçekten.
Ya şakam. Oo!
Nasıl ya?
Yeni bir şey. Oo, Eviledon'un şansı %25 şu an.
Şaka yapıyorsun.
Oha!
Ve bu yeni brainrot, secret brainrot, Miatonic Chicleteria.
Yap yap yap.
İnanamıyorum. Deneyelim. Deneyelim. Ne verelim?
Hemen hemen hemen.
Deneyelim.
Tamam, şey de verelim. Potot Spot'u da verelim arkadaşlar. Bence Potot Spot gidiyor şu an.
Ne varsa ver Lia, onu çıkarabiliriz bugün.
Dur bakayım, şunu da bir koyayım arkadaşlar.
Bu Los Mobilis'i bile verebilirsin. Los Mobilis.
Oo, Los Mobilis'i de vereyim mi? Vereyim vereyim.
Ver ver.
La Extic Grande'yi vereyim mi? Ama o şey limited. Versem mi acaba?
Los kombinasyonusu ver. O 60 milyon veriyor.
Oğlum 60 milyon Los kombinasyonu vereyim mi cidden? Ciddi misin ya?
Ama Eviledon gerçekten çıkabilir mi? Şansı kaç?
%25.
Çıkabilir vallahi, ben güveniyorum bize.
Ben vallahi bir şey demiyorum. <laughs>
Aha bunu da koydum şimdi. Oo, bir dakika. Yeni Chicletera'nın şansı %36. Los Mobilis'in şansı %36. Eviledon %24. Spooky %4. Basayım mı ya bunları?
Bas Lia bas.
Bastım vallahi verdim arkadaşlar. 60 milyonluk Los kombinasyonu ve açıyorum. Bir like'larınızı alırım.
Ay çok merak ediyorum ya.
Like totemi. Like totemi gelsin çabuk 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 çabuk.
Çabuk herkes like atsın çabuk.
Ve sizin için arkadaşlar basıyorum. Umarım Los Mobilis çıkmaz. Hadi.
Yeni bir brainrot geldi.
Oo, yeni geldi, yeni geldi, yeni
Oo!
Yenisi
geldi.
Oo!
Döndürün.
geldi.
Oo!
Döndürün.
Döndürün.
Hem de Yin Yang geldi, Yin Yang.
Döndürün. Döndürün, döndürün, döndürün. 195 milyon veriyor.
195 milyon.
Oha arkadaşlar. Mr. Chicleteria. Uf, çok güzel bu ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Lan yeni bir brainrot.
Bakın bunu var ya, etkinlik bitene kadar döndürün.
Yeni bir brainrot aldım. Secret gidiyor şu an. Ona da bakacağım. Ona da bakacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir bana doğru gelsin. Bunu var ya döndürmemiz lazım ha. Bunu sakın bırakmamanız lazım. Kesin ve net.
Bakın bakın, Semih şıklatana kadar sabaha kadar döndüreceğiz bunu.
Sabaha kadar döndürelim bunu. Sabaha kadar döndürelim. Baba, Eymoş size güveniyorum. Moni'ye güvenmiyorum ama bebekle sana da güveniyorum. Tamam mı? Sen bunu vermezsin.
Babuş gel biz döndürelim. Babuş ikimiz döndürelim.
Tamam gel Eymoş.
Tamam. Lucky Block geldi. Dur bakalım. Lucky Block'tan ne geliyor?
Anne bunu ben açayım mı?
Aha bir tane daha geldi Lia.
Evet, Bebek Lia açsın bunu. Bebek Lia'nın şansı var. Bebek Lia bence Lucky Block'ları açsın.
Ben şanslıyım, ben açacağım. Tamam, ben açacağım.
Ve yeni gelen Secret'a bakalım arkadaşlar hemen. Nerede o yeni gelen Secret'ımız? Aa, nereye gitti ya? Oo, Boito Aurotio. Çok garip bir brainrot. Bu ne ya? Lan kayığa benziyor. Güzel, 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 güzel. Lava Lucky Block da geliyor. Bebek Lia onu da al.
Oha!
Alacağım, bunu da ben açayım, tamam mı? Hepsini ben açayım.
Baba bir şey vurdu mu?
Ya hiçbir şey olmuyor. Sabahtan beri bekliyoruz ya.
Biraz şu tarafa bakın.
Bekleyin bekleyin çünkü vuracak bir şey yok. Sadece yengeçler var.
Evet. Evet, sadece yengeçler var şu an. Yengeç vursa da iyi verir ama şöyle şöyle aslında Eymoş'la ben döndürebiliriz bunu ya. Ne dediniz?
Evet ben döndürüyorum şu anda.
Tamam. Ama Semih'in şıklatması lazım. Semih şıklatsana, neyi bekliyorsun ya?
Ya bekleyin bekleyin, şıklatır o. Ben de döndürebilirim Eymoş'la.
Hayır hayır, Moni'ye güvenmeyin arkadaşlar. Moni'ye güvenmeyin. Sakın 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 sakın. Oo!
40 tane OG Brain Rot.
40 tane miyav. Oha.
Eymoş geliyor, bana geliyor. Eymoş bana geliyor geliyor geliyor. Ay inanamıyorum ya. İyi para veriyor. Tipe bakın.
Aha şıklatıyor.
Çikleteranın tipine. Aa şıklatıyor. Eymoş şıklatıyor. Vallahi şıklatıyor. Billahi şıklatıyor.
Al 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 al, çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Tamam aldım şu tarafa doğru. Sonra Eymoş'un alması gerekiyor. Hadi Lütfen ya bir şeyler vursun ya Emoş. Vurdurabilir miyiz?
Bence vurur ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce vurur mu?
Vuracak vuracak.
Hadi ya, hadi ya.
Kesin vuracak.
Ne vurursa kârdır arkadaşlar şu an. Ne vurursa.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Şu aleve değdirmeye çalışın. Çok pis para veriyor ona değerse.
Nasıl değdirmeye çalışacağız Alev'e ya?
Bak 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 şöyle bize vuran var ya bak çiziyor ya ona değerse inanılmaz para veriyor.
Bir şey diyeceğim. Moni, Moni bir kere sen al da azıcık ileri gitsin. Orada vurabilir belki.
Tamam. Tam öyle yapıyorum ben. Aldım şu anda.
Yeni bir brainrot geldi bu arada.
Yeni bir brainrot mu geldi? Oha! Aha dur ben onu alayım. Heregini bu mu? Oha! İyi veriyor ha. Acaba bir şey vuruyor mu bu kayığın üstünde? Aha yeni bir brainrot'a alev çarptı. 16,5 milyon olmuş. Demek ki var ya bu brainrot'a bir şeyler çarpsaydı arkadaşlar çok değerli olacaktı. Şimdi ne yaptık? Brainrot gitti mi? 195'te mi kaldı?
Evet öyle kaldı.
Evet.
Ama Lia bir şey söyleyeceğim sana.
Hiçbir şey çarpmamış arkadaşlar. Gördünüz mü?
Lia bir tane daha yapabiliriz aslında.
Ha, bir tane daha yapabiliriz değil mi? Brainrot dalda yetiştiği için birer tane daha yapabiliriz. Çünkü dalda yetişiyor.
Sana geçen 67 vermiştim. Baban da çıkardı 67.
Ben 67'yi verdim az önce.
Birkaç tane daha bir şey koyarız.
Verdim, verdim. 67 gitti. Artık öyle bir brainrot yok. Unutun onu.
Ya tamam başka bir şeyle yaparız.
La Cucaracha'yı verebilirim. La Cucaracha'mı vereyim. Başka çok değerli şeylerimi vermek zorunda kalacağım ya. Bunu da veriyorum. La Extic Grande'yi de veriyorum arkadaşlar. Belki Eviledon yapabiliriz ya. Hadi diğerini boş verdim de.
Bence yaparız. Ne diyorsunuz?
%25 şansı var Eviledon'un. Belki yapabiliriz. Başka ne verebilirim? Aa, Çikletera'yı mı versem acaba ya? Neyi versem ya? Arkadaşlar hepsi çok güçlü.
Bende de secret var.
Aa baba senin 67'yi alayım. Senin 67'yi vereyim.
Aha yeni geldi, yeni geldi, yine geldi.
67.
Bunu verelim istiyorsanız. <laughs>
Bekleyin bekleyin, hemen vermeyin.
Bence o çok değersiz. Ondan bir şey yapamayız.
Tamam bunu da verirsem Eviledon hala %25. Galiba Eviledon hiç artmıyor arkadaşlar. Ve Los Mobilis'in şansı %37. Çıkar mı bilmiyorum. Şansı var ama ya.
Hadi hadi yapalım hızlıca.
Çıkabilir.
Ne versem buradan? Çikletara bisikletarayı mı feda etsem ya? Ama bir dakika bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu yapmıştık. Bunu verirsem acaba Eviledon'un %25 şansı düşecek mi? Ben onu merak ediyorum.
Çabuk olman lazım. Etkinlikler bitiyor.
Koş anne koş koş, yetişebilirsin.
Evet Eviledon'un şansı düştü. O yüzden bunu koyamıyorum. Bir tane daha güçlü bir brainrot koymam lazım.
Çikletarayı koy bence. Koy koy.
Çikletara bisikletaraya bay bay diyoruz arkadaşlar. Zamanı geldi. Çünkü yeni bir çikletara evlimiz var zaten. Tamam bunu vereyim. Aa, %25. Tamam basıyorum ya.
Tamam. Çok iyi.
Basıyorum ya. Bastım gitti. Vallahi gitti çikletara bisikletara. Basıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Yorumlara yazsınlar. Çikletara bisikletlere bay bay yazsınlar.
Vallahi bay bay yazsınlar. Bastım bastım, ne geliyor? Lütfen Los Mobilis gelmesin. Ya yine mi ya?
Aa, yine aynısı geldi. <laughs>
Ya yine aynısı geldi ya.
Haklısın ama.
Ama ezik bu ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi bunu döndüreceğiz bakalım.
Evet evet vurur buna bir şeyler.
Ya of ya. Of ya. Arkadaşlar gitti çikletaram gitti ya. Şu gelen ezik büzük şeye bakın ya.
Ama bir şey diyeceğim. Bu çikletera'dan daha çok veriyor. Haberin olsun. Alsın biri bunu.
Tamam çikletara'dan daha çok veriyor ama bir şeyler vurursa veriyor. Vurması lazım.
Vuracak şimdi.
Vurur şimdi ya.
Lost'taki blok geldi pembe. Ben almaya gidiyorum onu.
Yeter bebek hep sen Alıyorsun? Bir tane ben alacağım.
Yok yok, Bebek Lia'nın şansı var. Bebek Lia alsın. Eymoş yani şuna her şeyi vursa okey olur.
Uçuyorum, uçuyorum.
Uçma uçma, sakin ol. <laughs> Sakin ol.
Ya çok sinir oluyorum böyle olunca.
Ama çok güzel bir brainrot ya. Tipi falan çok güzel arkadaşlar. 10 numara bir brainrot bu arada.
Azrail gibi. <laughs>
Lost'taki blok geldi. Onu da ben alacağım.
Ha, bunu ben mi alsam ya? Bunu ben mi alsam ya? Bunu ben aldım ya. Vallahi ben aldım bebek Lia. <laughs> Ben aldım onu.
Ya saçma sapan şeyleri trade vuruyor, bizimkine vurmuyor.
Şuna şöyle bir kedi falan vursun. Ondan sonra taco vursun. Krep vursun. Vursun abicim.
Neyse bir şey diyeceğim, bu çifteterayla neredeyse aynı parayı veriyor. O yüzden sorun yok bence.
Nasıl aynı parayı veriyor? Arada 10 milyon fark var. Nasıl aynı paraymış bu?
Ama 190 milyon veren bir şey daha var.
Job Job Sahur da geldi.
Ya Lia git sen takıl ya, ben bunu halledeceğim. Biz almayacağım bunu.
Grappus Medusini geliyor. Hadi ama buna vuracak bir şey yok ki ya.
Uzun zaman sonra.
Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey, şu an bütün etkinlikler bitti. Sakıza da girmedi. Şanssızlık ya.
Ah, bir tane daha şans geldi. Yapsak mı acaba?
Acaba ya ama daha neyi vereyim ya? Her şeyimi vermek zorunda kaldım şu an.
Ben Eviladon istiyorum ya.
Eviledon yapamayız. Nasıl? Ne vereceğim? Garamara Madung'du mu vereceğim?
Bunu mu koysak ya? Bunu mu koysak? <laughs>
Onu koyabiliriz aslında. Ne dediniz?
Evet koyabiliriz.
Harbi bunu koyalım ya. Lia al bunu koyalım.
Ama bence ona bir şeylerin vurması lazım.
Deneyelim ya.
O hala ezik bir brainrot şu an.
Yok vurmayacak.
Garamara'yı mı? Acaba Garamara'yı mı koysam ya?
Hayır olmaz, o çok değerli. Saçmalama.
Dur, Semih'in meyzine secret varsa yokmuş.
Ne koyacağım ama? Ne koyacağım? Onun... Aa, Semih'in base'i. Bir dakika hemen ona ben bir bakayım.
En fazla duldul var.
Aa, brainrot nereye gitti? Bıraktınız mı?
Moni bıraktı ve gitti.
Oo, dünyanın en nadir etkinliği geldi.
Neymiş en nadir etkinliği?
Bak my game.
My Game ne ya? Secret vardı. Duldul'u aldım şu an. Duldul'u götürüyorum. Belki lazım olur Duldul.
Ya Lia bir şey söyleyeceğim. Bu ezik secret'ları koyunca %10 şans bile olmuyor mu hiç?
Bir dakika. Bebek Lia'nın base'indeki... Bebek Lia gel, senin şu şeylerini bir açalım. Gel.
Geliyorum anne, gel yukarıda.
Baştan aç bakalım sen.
Açıyorum. Hadi güzel bir secret gelirse.
Bir de ben burada dayak yiyorum ya. Hadi bakalım.
Az daha Los 67 bebekler çıkıyordu.
Ah ya tüh çıkmadı. Hadi bebek Lia. Hepiniz niye buradasınız? Ya bir şey gelirse? Niye herkes burada?
Ben değilim.
Los Orcalitos çıktı ya.
Ama lava çıktı.
Ben nasıl dayak yedim de ta aşağı kadar gittim? Bu nasıl oldu?
Beyze meteor düştü. <laughs>
İnanamıyorum. Semih yapacağın etkinliğe tükürüyüm ya.
Yüz yapmış mıydınız?
Yine Los Orcalitos çıktı.
Aa, şimdi Alessio çıktı. Hiç mi secret çıkmaz ya? Hadi bebekle şanslısın dedik. Sana hiçbir şey çıkartamadın ya.
Hadi ya, hadi of ya. Tortus çıktı 4 milyon.
Neyse dursun. Belki bir şeyler yaparız. Dursun. Şimdi bana base'inizdeki fuse'a verebileceğim güzel bir brainrotları söyleyin bakalım. Cadı fuse'u yapacağım.
Hiç yok ki. Maksimum 5 milyon.
Kukaraça var, 7,5 milyon veriyor.
Evet, 7,5 milyon çok az ya. Daha yüksek paralar lazım. Daha yüksek. Çok yüksek.
Ana bu ne, yeni bir brainrot geldi.
Ha, bu gelmemiş miydi zaten ya? Bu garip bir şeyin herhalde.
Aa, Diamond versiyonu.
Aa, Diamond.
Ay hadi bir şeyler vur. Oh iyi, güzel güzel. Güzel hadi. Bir şeyler daha vursa belki bunu şeye koyarız ya. O dindindunu bir alalım şöyle. Aa yanlışlıkla potato orayı aldım ya.
Şunu koydum. Eviledon'un şansı hala %24 arkadaşlar. Bunu arttırmak için ne koyayım ki? Ne istiyor ya?
Ya %24 de yeter bence Lia.
Çok yüksek brainrotlar koymamız lazım galiba.
Ya gel benim şu kokoraçıyı koy bakayım bir dene bakayım.
Senin kukarachan ne kadar veriyor ki? Aa, o çok az.
Şunu bir dene bakayım.
O düşürür düşürür. Aa, yeni bir brainrot mu bu bakayım? Yok. Diamond'ı.
Yok ya, yeni değil. %1'lik gelmedi yine.
Sendeki şu yeni brainrot'u mu koysak? Horegini Boom.
Yeni bir brainrot hangisi ya?
Üst katında var, 15 milyon veriyor.
Oo, ama bu yeni verelim. Tamam. Bunu verelim ya.
Aa bir dakika, %1'lik buymuş zaten. Oraya yine boom.
Bu mu? O zaman vermeyelim bunu.
Ya ne olacak ya? O kadar da güzel bir şey değil bence.
Aa, bu %1000 miymiş ya? Nasıl çıkarttık biz bunu peki?
Çok tatlıdır ya ama ya.
Aa, %24 hiçbir şey değişmedi. Arkadaşlar Eviledon'u yapamayız. Bize çok güçlü brainrotlar lazım.
Ya şansı artmasın. %24 de deneyelim. Zaten maksimum %25 olmuyor mu?
Tralaledon'u mu versek?
Evet evet, bence de.
<laughs> Şaka yaptım.
Hayır hayır, sakın.
Ne ver? Los Chicleterias'ı vereyim.
Aslında bir şey diyeceğim. 300 bak şunları çilin çiliği falan hepsini koysan 4 tanesini verir bence.
Aynen çilinkçiliği vereyim değil mi? Sonra da bana Los Mobilis çıksın. Burada senin bilgisayarına doğru gidip tekme atayım ha? Öyle mi yapayım?
<laughs>
Aa, Los Lucky Blocks gelmiş ya. Chicleteras'ı mı versem acaba? Bebekleri mi versem?
Ya verelim de ama bir şey söyleyeceğim. Yani Semi'nin parmak şıklatması lazım.
Aha, bir tane daha admin blok geliyor. Bu sefer bunları ben açacağım ya. Ben açacağım.
Yin yang.
Şansıma güveniyorum. Bugün bir şanslı hissediyorum kendime. Güzel şeyler çıktı aslında. Yani bu da güzel bir brainrot ama arkadaşlar şu biz bunu çıkarttık. Los Mobilis çıkmadı ama Eviledon şansı çok düşük. %24 yani. Mümkün mü bilmiyorum ama
Max 25 oluyor zaten.
ben bunu açıyorum arkadaşlar. Bunu açalım hemen. Bakalım şunu da açıyorum. Hiç bekletmeden. Belki güzel bir şey. Hadi ya. Tortus geldi. Ve Bombinitos tabii ki. Gelir mi başka bir şey?
Gelmez tabii ki.
Bence Los Chicleteras'ı bir koysam arkadaşlar. Bakalım ne kadar verecek ya. Çok merak ediyorum.
Dene bakalım.
%24 arkadaşlar. Hala %24 artmadı. Yani hiçbir şekilde artmıyor. Şans. Tamamen şans. Şu an onu fark ettim. O yüzden bu %1'lik bir brainrot'u versem mi ya? Herogini Boom'u versem mi? Tipi de çok da güzel değil aslında.
Ver onu ya. Ver ver. Zaten parası da çok az. Hiçbir işe yaramaz.
Doğru arkadaşlar. %1'lik bir brainrot ama ben bunu vereceğim ya.
Arkadaşlar son bir tane daha snap gelecekmiş. O yüzden şanslıyız.
Tototo Sahur'u da koyuyorum ya. Vallahi koyuyorum. Tototo Sahur da gidiyor.
Koy koy çabuk. Snap gelecek çabuk.
Ben Los Chicleteras'ı da ver. Bunu yapabilen var mı? Ya gerçi iki tane Chicletera'ya bunu yapabiliyoruz değil mi? Doğru.
Evet.
Bunu da veriyorum. Bunu da veriyorum arkadaşlar. Eviledon'un şansı %25. Bastım vallahi bastım gitti. Hepsi gitti. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi çıkacak çıkacak, bu sefer çıkacak.
Hadi çıkacak, lütfen çıksın.
Hadi ya. Eviledon için lütfen ya. Lütfen. Ne gel? Lan çıktı. Çıktı.
Oha!
Evile don.
İnanamıyorum. Şaka mı bu?
Döndürün abi, döndürün.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın bakın şöyle bir şey yapıyoruz, tamam mı? Moni'ye güvenmiyoruz. Moni'ye kesinlikle güvenmiyoruz. Ben aldım en son. Ben aldım.
Ben aldım.
Tamam ben aldım, ben aldım.
Hayır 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 hayır. Bezlere çok yaklaşmasına izin vermeyin sakın. Bezlere hiçbir şekilde yaklaştırmayın.
Ortalarda dolaşsın.
Oo, Australitos geldi. Çok güzel.
Ben aldım, ben aldım.
Bu ortalarda. Bu ortalarda bakın, ortaya çekiyorum. Ortaya çekiyorum. Bana ben aldım. Ben aldım. Bana doğru geliyor.
Ha, ben alacağım şimdi.
Dur Lia dur. Ben alayım, biraz daha aşağı gelsin.
Tamam bir dakika, şu taraf güzel.
Tamam al.
Şu taraf güzel. Ay çizecekti ya. Aa,
Hadi vurdu, hadi
Aa
vurdu.
vurdu.
geldi.
189 milyon.
189 milyon.
Dedim size.
Ben aldım, bana geliyor.
En çok para veren buydu.
Bu arada bebek Lia da Lucky blokları topluyor ha, gizli gizli.
Toplasın.
Ben aldım.
Tabii ki topluyorum. Niye toplamayayım ki?
Arkadaşlar sonunda Eviledon'u çıkarttık var ya. Hiç çıkmayacak sandım ama değdi ya. Verdiğimiz paraya değdi.
Hayır ya.
Ah be, ah be. Bak Eymoş'a doğru yürümesi aslında güzel oluyor. Çünkü çok geniş bir alan var oraya doğru.
Lia bir şey söyleyeyim mi sana? Fark ettin mi? Bu videoda 2 tane 200 milyon veren yaptık neredeyse.
Vallahi yaptık arkadaşlar.
Bence de.
Çok OP bir etkinlik oldu ya bu bizim için. Bayağı iyi oldu.
Ya bir tane taco vursa çok güzel olur. 250 milyona kadar çıkar.
Bir tane bir şey vursun ya. 200 milyonu geçelim. Rekorumuz 200 milyondu ya.
Ben aldım bu arada, haberiniz olsun.
Ben hediyeleri patlattım ve hiçbir şey güzel bir şey çıkmadı.
Etkinlik bitti ama yine de bekleyelim ya.
Bekleyelim bekleyelim. Belki ya daha ne vuracak ya. Belki bir kere daha şıklatır mı acaba gitmeden? Şıklatabilir ha.
Söylemişti, son demişti de bekleyelim yine de.
Of ya. Of arkadaşlar 190 milyonda kaldı ya. 189 milyonda kaldı. Ama en azından bir tane evile donumuz oldu. Öyle düşünün. Yani verdiğim her şey değdi çünkü ben çikleterası verdim. Ondan sonra ne verdim? Normal çikleterayı verdim.
Of, yan yana çok iyi duruyorlar. Şunlara bakın.
Oo, Tralaledon'la bir dakika ama araya bu gelecek tam olarak. Parasına göre dizdiğimiz zaman. Sonra bu gelecek. Ondan sonra bu. O, bu. La Spooky daha çok veriyormuş. Onu buraya koyalım. Sonra buraya koyalım. Tamam. 3 tane daha yüzlük yaparsak burası hep yüzlük olacak. Fark ettiniz mi? <laughs>
Yaşasın be.
Bende Lucky bloklar var. Onu da açalım mı?
Aa, evet. Bebekli adı Lucky bloklar var. Onları açarız.
Bir saatlik 4x var arkadaşlar. Bir saatlik.
Oo, bir saat boyunca 4x şansımız var. Tamam. Güzel oldu. Yeni bir notlarımızı gösteriyorum. Bu ve yanındaki Miateria Bicicleteria. Ama Yin Yang bu arkadaşlar. Orijinalini de gördük zaten.
Şu kapını aç ya.
İkisi toplam neredeyse 400 milyon ya toplam. Gerçekten ya. Gelin gelin önce bir Lucky blokları açalım.
Gelin hadi Lucky blok açma şansı.
Hadi bakalım. Hadi secret çıkartabilecek misin bakalım. Hadi. Güzel.
Hadi, hadi.
Hadi bakalım. Ah be.
Olsun, olsun.
Bundan çıkacak şimdi bak görürsünüz.
Hadi Los 67 bebekler. Hadi lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi hadi hadi. Ah be. Yok ya, bugün bir şanssızlık var ya bebekliğe.
Bugün bütün şansı sen kullandın çünkü.
Bugün bütün şansı annem kullandı.
Olsun oğlum, iyi yaptık ama. Evledon çıktı. Ya kullanmasaydı ya kötü bir şey olsaydı.
O da iyidir yani. Eviledon çıkarttık sonuç olarak. Ondan sonra dur bakayım, başka bir şeyim var mı benim? Yok, başka bir şeyim yok benim herhalde ya. Buralar boş arkadaşlar. Ama şu bir yeni bir brainrot. Zaten %1'lik şanslı olanı da çıkartmışız değil mi Eymoş?
Evet, onu da çıkarttık. O da yukarıda 16 milyon veriyordu.
Ha, onu sattım ama o gitti.
Şu Eviladon'un tipi çok iyi değil mi ya? En iyi brainrotlardan birisi bu.
Çok iyi.
Döndürün bu arada. Döndürmeniz var burada Yin Yang. Bakın görürsünüz.
En iyisi var ya, en iyisi bence Meowl ve bir gün onu çıkaracağız. En sevdiğim şey o hayatta.
Lia fark ettin mi? Bak ikisi de çok korkunç temalı.
Çıkartmışlar ya. Evet, korkunç temalı ama onu çıkartmışlar ya.
Aa, Snap geldi, ne alaka?
Ne?
Oha.
Ciddi misin?
<laughs>
Son Snap'i buymuş.
Ya of ya. Ulan Semi. Ulan pislik yaptı.
Bizi dolandırdı.
Dolandırdı bizi ya.
Ama şimdi kayık gelecek, görürsünüz.
Aa, Moni onu ben alacaktım ya. Zıplayacaktım ya.
<chuckles>
O çok güzel zıplıyor. Sen niye aldın onu ya? Pislik ya. Al sana şeker yarışı.
O zaman bende ne var bakın, şunlara basın bakayım.
O ne? Aa, o, aa, bu ne, pasta mı? Pasta tuzağı. Basın. Basın basın şu pasta tuzağına basın.
Ben kime? Ya sürekli bana atıyorsunuz ya.
Ben attım.
<laughs>
Ha, ben attım.
Evile donu yaptık. Tamam bir dakika. La Spooky'yi yapamadık bir tek ya. Gördünüz mü? La Spooky kaldı ama onun şansı var ya arkadaşlar. Çok düşük.
Bakın bu videoya 7000 like gelirse ben onu sana getiriyorum Lia. Yemin ederim getireceğim.
Nereden getiriyorsun? Nereden getiriyorsun?
Getireceğim ben. Sen biliyorsun benim kontaklarım çok iyidir.
Nereden getiriyorsun?
O zaman 30.000 like gelirse Miyav'ı da getiriyoruz, kabul mü? <laughs>
Oha, 30 bin like gelmez ki.
<chuckles>
7 bin like belki gelir de 30 bin like gelmez. Arkadaşlar siz yine de 7 bin like atmaya çalışın çünkü belki Moni onu gerçekten bize getirir yani, belli olmaz.
Getireceğim, söz veriyorum.
Şimdi haftaya da saat 4'te değil mi Eymoş etkinlik?
Evet yine. Ya 3 ya 4.
Onu da izleyicilerimize söyleyelim arkadaşlar. Cumartesi günü galiba erkene alındı etkinlik ve galiba bizim ağlamalarımız işe yaradı ve etkinliği öne aldılar. Ondan sonra bir dahaki hafta yeni Lucky Block'lar gelecekmiş.
Cookie Lucky Block.
Ben zaten yorumlara sabitliyorum arkadaşlar. Siz bir gün öncesinden videonun yorumlarına, attığım videonun yorumlarına bakın.
Instagram kanalına da gelsinler.
Bak bu saniyeye kadar izleyenler Instagram'dan takip etsin. Orada Lia'nın Şekerleri diye bir grup var. Oraya da gelin. Oraya da yazıyorum. Dün gece yazdım mesela. Görenler eminim hemen girmiştir. Saat 4'te oynamıştır. Ondan sonra ya bana vurdu ya.
Diğer videoyu da izlemeyi unutmasınlar anne.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Sağdaki soldaki videoları izleyin ve bak bir saat daha 4x şans var. Ben olsam giderdim, tamam mı? Rabbit atacak yeni hesaplar oluştururdum ve bir sürü bir brainrot alırdım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.